Ağrı Dağı'nın eteği.
1,5 milyar kredi kartı çektim. Peki sen 3 milyar 750 milyon çekmişsin. Sen bu parayı sen...
Beğenmedim ben bunu.
Gitsin bunu çöpe, at gitsin bunu çöpe.
Çok şükür ya Rabbi.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Yok! Kıyafetim yok! Kıyafetim yok, ben ne giyeceğim lan? Saçım da yok, ben artık güzel bir insan. Yok! Kıyafetim yok! Kıyafetim yok!
Gel buraya gel. Gel lan buraya.
Uçan güvercin olsam, Ağrı Dağı'nın eteği. Ben uçan güvercin olsam, Türk olsam dillerde cana cana yar
Anne! Anne!